Matematiğe yapmış olduğu katkılar sebebiyle cebirin kurucusu olarak bilinen Harizmi'yi ne kadar tanıyorsunuz? Gelin daha fazla tanıyalım. Harizmi yedi yüz seksen yılı civarında bugünkü Özbekistan sınırları içinde dünyaya geldi. Gençlik yıllarında dönemin önemli bilim ve kültür merkezi olan Bağdat'a gitti ve burada eğitim aldı. sekizinci yüzyılda Bağdat'ta bilim ve kültür merkezi olarak kurulmuş olan Bilgelik Evi adında bir merkez vardı. Burası farklı konularda eğitim alan öğrencilerle doluydu. Harizmi de Bilgelik Evi'nin en tanınmış bilginleri arasındaydı. Matematik alanında önemli çalışmaları vardı. Harizmi birinci ve ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler ve bu denklemlerin çözümleri üzerine çalıştı. Çünkü bu denklemler günlük hayatta karşılaştığı problemleri ilgilendiriyordu. Harizmi Hint rakamlarını ve on tabanlı sayma sisteminin ne kadar kullanışlı olduğunu fark etti. Bu rakamlar sayesinde aritmatiğin yani dört işlemin ne kadar kolay yapılabildiğini gördü. Harizmi'nin matematiğe getirdiği en önemli yeniliklerden biri de birden dokuza kadar olan rakamlarla birlikte sıfır sayısını kullanmasıdır. Ayrıca çıkarma işlemini yaparken hiçbir şeyin kalmadığını belirtmek için yuvarlak işaretini kullanmıştır. Bu işaret günümüzde kullandığımız sıfırdır. Harizmi'nin eserlerinin Avrupa'ya çevirisiyle birlikte sıfır sayısı ve birden dokuza kadar olan rakamlar Batı dünyasında da kullanılmaya başlandı. Onun cebir alanında yazdığı Türkçe'ye cebir ve denklem hesabı üzerinde özet kitap olarak çevrilen eseri on ikinci yüzyılda Latince'ye çevrilmişti ve Batı'da uzun bir süre matematik alanında ders kitabı olarak okutulmuştu. Yaşadığı döneme damga vuran eserleri ve yaptığı çalışmalar Harizmi'yi matematiğin bir dalı olan cebirin kurucusu olarak kabul edilmesini sağladı.